Değerli izleyiciler, Gergedan Dergi yayınında bugün çok önemli bir konuğumuz var. Büyükelçi, emekli Büyükelçi Sayın Onur Öymen'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk efendim.
Montrö Sözleşmesi son, son zamanların en tartışmalı konularından bir tanesi. Türkiye gündeminde de önemli bir yer işgal etmeye başladı. Ee, Sayın Onur Öymen'le Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni konuşacağız. Ee, Montrö Boğazlar Sözleşmesi kuruluş koşulları incelendiğinde olağanüstü koşulların yarattığı risklerin ve fırsatların çok iyi analiz edildiği o dönemde e, bir politikanın sonucuydu ve e, Boğazlar rejimi bin dokuz yüz otuz altı yılından beri Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile düzenleniyor. E, tabii bunun aslında evveliyatı da var. Birinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan e, Lozan Barış Antlaşması'ndan, Lozan'da e, belirlenen Boğazlar rejiminden itibaren e, bir on üç yıllık bir geçmişi de var aslında Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin, ama bugünkü rejimin e, bin dokuz yüz otuz altıdan beri e, küçük denilebilecek krizlerle e, yani büyük bir soruna yol açmadan Montrö ile düzenlendiğini görüyoruz. Ama bugün özellikle farklı e, konu başlıkları sebebiyle yeniden tartışma konusu e, Montrö Boğazlar Sözleşmesi ve e, bir güncellenmesi, çekilmesi gibi tartışmalar var. Önce bu öneminden bahset, bahsedersek, Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin Türkiye açısından e, önemi, kazanımları nelerdi Onur Bey?
Evet, şimdi her zaman Türkiye'nin stratejik öneminden bahsedilir. Ama bu soyut bir kavram değil. Türkiye'nin stratejik yönetim öne, önemini kanıtlayan unsurlardan biri e, bu boğazlar meselesidir. Boğazların durumudur, Marmara Denizi'nin durumudur. Ve uzun yıllardan beri, on sekizinci yüzyıldan beri özetle e, boğazlar büyük devletler için ilgi kanalı, ilgi odağı olmuştur. Ve bir taraftan Rusya sıcak denizlere açılmak için boğazları kendi elinde bulundurmak istemiştir. Kendisinin orada söz sahibi olmasını istemiştir boğazların yönetiminde. Batılı ülkelerde açık denizlere savaş gemilerini serbestçe ulaştırabilmek için boğazlar üzerinde söz sahibi olmak istemişlerdir. Şimdi burada birkaç tane nirengi noktası var geçmişte. Bir tanesi şu mesela bin sekiz yüz, bin yedi yüz otuz dokuzda bir Belgrad Antlaşması imzalıyoruz biz Avusturya ve Rusya ile birlikte. Ve bu anlaşmaya bakarsanız buna göre Karadeniz bir Türk gölü. Boğazlardan filan geçişe kimsenin izin verilmiyor. Ondan sonra zaman zaman çeşitli anlaşmalarla bazı haklar tanınmış, bazı imtiyazlar tanınmış. Ama netice itibariyle zaman içinde Osmanlıların etkinliği azalmış. Osmanlı İmparatorluğu gerileme sürecine girdiğinden itibaren büyük devletler söz sahibi olmak istemişler. Şimdi bunun son aşaması şu, e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Mondros Mütarekesi ile Boğazlar bütün devletlerin ticari gemilerine ve savaş gemilerine e, açılmış. Serbestçe geçebilecekler bütün gemiler. Aynı zamanda savaş uçakları da geçebilecek. Yani Osmanlılar hiçbir, daha doğrusu artık evet o zaman hala Osmanlılar, Osmanlı İmparatorluğu'nun hiçbir söz hakkı olmayacak Boğazlar üzerinde. Zaten daha sonra İstanbul işgal ediliyor. Bir komisyon kuruluyor. on ülkeden oluşan bu komisyon idare edecek Boğazlardan geçişleri. Yani Osmanlılar fiilen devreden çıkmışlar. Savaşı kaybeden ülke olarak. Fakat işte Atatürk'ün önderliğinde Türkiye milli mücadeleyi başarıyla sonuçlandırdıktan sonra imzalanan Lozan Antlaşması bütün bu denklemleri değiştirmiş. Ve Lozan Antlaşması gerçekten yeni bir rejim getiriyor. Boğazlardan geçme konusunda belli kurallar getiriyor. Sahildar devletler için kurallar, sahilli olmayan diğer ülkelerin devlet gemileri için özel kurallar, ticaret gemileri için farklı kural, ticaret gemileri için genelde geçiş serbestisi. Türkiye savaşta değilse e, sınırsız olarak geçiş serbestisi var ticaret gemileri için. Ama savaş gemileri için farklı. Orada belli süreler öncesinden izin alınacak, ön müsaade istenecek. E, Karadeniz ülkeleri için daha e, kısa süreler, dışındaki ülkeler için daha uzun süreler. Belli tonajlar var. Karadeniz'de e, bulun, diğer ülkelerin bulundurabilecekleri gemilerin toplam tonajı Karadeniz'e sahildar olan ülkelerin gemilerinin toplam tonajını aşmayacak. Orada anlaşmada e, işte otuz bin ton deniliyor. Ama işte o artarsa o tonalito sonunda kırk beş bin tona kadar ulaştırılabilecek. Yani bir sürü teknik ayrıntı var. Ama savaş uçakları geçmeyecek üzerinden filan. Şimdi bu Lozan'da bizi kısıtlayan önemli iki tane madde var. Lozan'ın Boğazlar Sözleşmesi'nde. Bunlardan bir tanesi Boğazların iki sahilinde belli bir bölge silahtan arındırılacak, silahsızlandırılacak. İkincisi de gene on kişilik bir on ülkeden oluşan bir komisyon var. İşte Türkiye orada üye olacak, başkan olacak falan ama gene bu işin yönetimi bu komisyona verilecek. Şimdi bu Türkiye'yi rahatsız eden bir maddeydi ve bunun değiştirilmesini başından beri Türkiye çok istiyordu. Atatürk'ün önemli hedeflerinden biri buydu. Fakat Lozan'ın imzaladığı tarihteki dünya koşulları Lozan'da elde ettiğimizden daha fazlasına izin vermedi Boğazlar konusunda. Neticede bin dokuz yüz otuzlu yılların ortalarına gelindiğinde dünyanın koşulları değişti. Bir savaş tehlikesi ufukta görülmeye başlandı. Türkiye'nin ağırlığı büsbütün fark edildi devletler tarafından ve o koşullarda Türkiye Lozan'ın Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayan ülkelerin ülkeleri teker teker ikna etti. Bir kon-, uluslararası konferans toplandı bin dokuz yüz otuz altıda Montreux'de, Türkiye'nin başkanlığında ve e, ilgili çok çetin geçti görüşmeler, onu da söylemek lazım. Öyle çok kolay da geçmiş değildir. Devletlerin farklı görüşleri vardı. Bir tarafta Rusya, e, bir tarafta e, diğer batılı ülkeler, büyük devletler. Fakat neticede Türkiye'nin ağırlığı orada etkili oldu ve her ülke Türkiye'ye hak verdi. Şunu da unutmadan söyleyeyim, yani Yunan delegesi de orada Türkiye'ye en açık desteği veren ülkelerden biri oldu. Ünlü bir hukukçu Poliatis diye. Onun şeyi çok etkili oldu müdahaleleri. Neticede Montreux'de bin dokuz yüz otuz altıda yapılan, imzalanan sözleşme Lozan'daki eksikleri gidermemize imkan verdi. Yani askersiz sayılan bölgeler kaldırıldı. Türkiye her bölgeye, Boğazların iki yakasında, Marmara Denizi'nin her tarafında askeri gücünü dilediği gibi yerleştirme hakkına sahip oldu. İkincisi de komisyon kaldırıldı. Bütün geçişleri düzenleme yetkisi Türkiye'ye verildi. Şimdi Türkiye bir yerde Montrö Sözleşmesi'nin de yöneticisi durumundadır. Yani bütün izinler Türkiye'den alınıyor, geçiş izinleri Türkiye bunları denetliyor, yıllık raporlar yapıyor, işte karantina tedbirlerini Türkiye uyguluyor. Birçok ayrıntısı var bunun. Ama neticede yani Lozan'da Türkiye'yi bir ölçüde e, rahatsız eden veya eksik bulduğumuz maddeler Montreux'le düzeltildi ve Montrö şu anda Türkiye'nin en önemli antlaşmalarından biri haline geldi. Uluslararası dengeler açısından da önemli. Şimdi biz bu Montrö Antlaşması'nı büyük bir titizlikle uyguladık bin dokuz yüz otuz altıdan bu yana ve bu anlaşmayla biz İkinci Dünya Savaşı'nı geçirdik. Savaşan devletlerin farklı beklentileri vardı Boğazlardan, Almanlar başta olmak üzere. Biz bunlara hiç taviz vermeden sözleşmede ne yazıyorsa bunu tam olarak uyguladık ve e, bugüne kadar Montrö sorunsuz bir şekilde yaşadı. Yalnız şunu söylemek lazım. Şimdi dünyanın değişen koşullarında gene büyük devletlerin beklentileri var. Özellikle denizcilik alanında çok güçlü ülkeler dünyanın bütün denizlerine kayıtsız, koşulsuz, sınırsız, kuralsız girmek istiyorlar. Her tarafa da giriyorlar. Tek istisnası Karadeniz. Ve burada Montrö kurallarına uymak zorundalar. O, bunlar, bu ülkeler bundan rahatsız oluyor. Yani Karadeniz'de diledikleri zaman çok güçlü bir e, askeri e, Bir donanma mevcudiyeti, savaş gemisi mevcudiyeti bulundurarak bölgede söz sahibi olmak, caydırıcı güç sahibi olmak istiyorlar. Özellikle kriz zamanlarında bu ön plana çıkıyor. Mesela Rusya ile Gürcistan arasındaki savaş sırasında Amerikalılar bazı büyük savaş gemilerini sokmak istediler Montreux'e. Ama kurallara uygun değildi. Onun için Türkiye buna izin vermedi. E, fakat o zamandan beri hissediyoruz ki yani bir fırsat olsa da Montreux'u değiştirip kayıtsız, koşulsuz Karadeniz'e girme hakkına sahip olsak diye bir arayış içindeler. Şimdi de Rusya ile Amerika arasında, Batı Avrupa ülkeleri arasında bu Ukrayna meselesi dolayısıyla ihtilaf çıktı. Son zamanlarda bir gerginlik de yaşanıyor. Rusya işte sekiz bin tank sevk etti o bölgeye. Amerikan Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı üst üste açıklamalar yapıyorlar. Biz Karadeniz'e güçlü bir filo göndermek istiyoruz tarzında. İşte Türkiye'den izin aldınız mı, müracaat ettiniz mi? Ön izin belli müsaade zaman süresi içinde yapılması lazım filan. Ona karşılık da işte Montrö ile ilgili yükümlülüklerimizi biliyoruz. İşte bunun ayrıntılarıyla Avrupa'daki Amerikan kumandanlığı, kumandanlığı, komutanlığı ilgileniyor falan gibi cevaplar veriyorlar.
Say- Sayın Büyükelçim, e, aslında bu noktada e, siz devam ederken şunu sormak istiyorum.
Şimdi buyurun.
E, Montreux'u e, tabii hani Ertuğrul'un da belirttiği gibi iki seçenek şu an tartışılıyor.
Buyurun.
İşte bir e, Türkiye'nin çekilmesi, ikincisi de güncellemek. Sizce bu güncelleme seçeneği mümkün mü? E, ikinci olarak bu, bütün bu tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve e, tam da aslında sizin bıraktığınız noktadan devam etmek için e, sizce bu tartışmalar ya da Montreux'ün güncellenmesi en çok hangi e, uluslararası aktörlerin işine yarar?
Evet, şimdi Montrö yirmi yıl için yapılmış. yirmi yıl bitmeden önce, belli bir süre önce bütün ilgili ülkeler e, başvurabiliyorlar bu sözleşmenin feshedilmesi için veya değiştirilmesi için. Daha sonra da belli zaman e, limitleri içinde herkes değişiklik önerisinde bulunabiliyor. Fakat bugüne kadar böyle bir öneride bulunan olmamış. Her ne kadar İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Ruslar e, Yalta, Potsdam görüşmeleri sırasında Montreux'ün değiştirilmesine, kaldırılmasına, e, kendilerinin daha fazla söz sahibi olacakları bir rejimin kurulmasını önermişlerse de onlar da bunu sonuna kadar götürmediler. Ve daha sonraki dünyanın değişen koşullarında böyle bir başvuru olmadı. Şimdi demin anlattım. Yani Türkiye orada kilit rol oynuyor. Yani Türkiye'yi çıkarırsanız Montrö, geçen gün basına da söylediğim gibi Montrö o zaman e, yumurtasız bir omlete benzer. Yani Türkiye Montreux'un olmazsa olmaz şartı. Türkiye'yi çıkardınız. Kim Türkiye'nin görevini yapacak? Montrö ile Türkiye'nin üstlendiği görevler, sorumluluklar, sahip olduğu haklar kim bizim yerimize alacak? Efendim Lozan'a geri dönelim. Lozan'a geri dönemezsiniz. Çünkü Lozan'ın Montrö pardon Lozan'ın Boğazlar Sözleşmesi bölümü ortadan kaldırılıp onun yerine Montrö geçti. Yani geride ha, nereye gideceksiniz? Yani tutun ki Lozan gibi bir sistem kurduk. Lozan gibi sistemde bugünkü kısıtlamalar, ön bildirimler falan aynen var. Ee, ve orada bir komisyon kurdu. Yani Türkiye yetkilerini o komisyona mı versin? Bugün sahip olduğu yetkileri vazgeçsin kullanmaktan. İşte on ülkeli başka bir komisyon kursun. Onlar yönetsin boğazları. E ne diyor Lozan'da? Demin söyledik. Silahsızlandırılmış bölgeler var. Türkiye bu bölgeleri silahsızlandırmayı kabul etsin. Yani böyle bir şey Türkiye'nin aklına, çıkarlarına uyar mı? Stratejik menfaatlerine uyar mı? Onun için Lozan'a dönemeyiz. Peki ondan önce ne vardı? Sevr vardı. İşte Sevr neydi? Bütün devletlerin demin söyledik, ticaret ve savaş gemileri her zaman ve bu savaş uçakları her zaman kayıtsız koşulsuz geçebilirler. Yani buna mı dönelim? Nereye döneceğiz? Yani efendim Karadeniz'in bir Türk gölü olduğu dönemlere dönelim. Türkiye kimi isterse geçirir, kimi istemezse geçirmez. Böyle dönemler olmuştu vaktiyle. Hatta bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'ndan sonra bir süre Rus gemilerinin orada varlık sahibi olmasına da izin verilmemişti. Yani böyle dönemler yaşandı tarihte filvaki ama bugünkü dünya koşullarında efendim Karadeniz yeniden bir Türk gölü olsun, orada Rus gemileri olmasın veya Türkiye ne isterse onu yapsın. Şimdi böyle durumlar aslında gerçekçi bir şekilde düşünülebilecek durumlar değil. O zaman yani Türkiye çekilsin demek yetmiyor. Yerine neyi koyacaksınız? Diyelim ki siz Montreux'den daha iyi bir sözleşme yapmak istiyorsunuz. O daha iyi sözleşmenin koşulları ne olacak? Değil mi? Ondan sonra bugünkü dünya koşullarında Montreux'u o zaman imzalamış ülkeler, ülkeler razı olacaklar mı? Türkiye'ye bugünkünden daha fazla hak ve yetki vermeye razı olacaklar mı? Yani bütün bunları düşündüğünüz zaman bunun gerçekçi bir çözüm olmadığını görüyorsunuz. Peki bütün bu tartışmalar nereden çıkıyor son zamanlarda? İşte Kanal İstanbul proje, projesi ortaya atıldığından beri bunun bir Montrö bağlantısı tartışılıyor kamuoyunda. Yani Kanal İstanbul hayata geçirilirse çeşitli nedenlerle bunun hayata geçirilmesini doğru bulmayanlar da var. Çevre konuları var, stratejik konular var, güvenlik konuları var, altyapı konuları var, deprem konuları var, her neyse. Ama onların hepsini bir tarafa bırakırsak e, Kanal İstanbul Montrö ile ilgili bazı tartışmaları gündeme getirebilir. Yani Montreux'e tabi olmadan bazı ülkelerin gemileri veya bütün gemiler kanaldan geçebilir mi Karadeniz'e veya Karadeniz'den güneye? Efendim Çanakkale Boğazı oldukça bunu yapamazlar deniliyor. Çünkü Montrö'yü uygularken bir taraftan Çanakkale'yi, bir taraftan İstanbul Boğazı'nı düşüneceksiniz. Güzel de bakın Çanak şey için, Kanal İstanbul projesi için hazırlanan ÇED raporunda Çanakkale için de bir benzeri bir kanal açılması fikrinden söz ediliyor. Yani öyle bir durum çıkabilir ki ortaya ileride. Yani Çanakkale'de bir kanal, İstanbul'da bir kanal. Ortada Marmara var filvaki ama bu Çanakkale kanalından geçip İstanbul kanalından e, Karadeniz'e çıkacak veya tersi gemiler Montrö'ye tabi olmadan bunu yapabilirler mi? Bu, bu gibi tartışmalara bu sebep olabilir. Efendim biz işte küçük bir e, resim dışında para almıyoruz. Boğazlardan geçişte. Halbuki kanal açarsak oradan geçecek gemilerden para alırız. Peki Montrö yürürlükte olduğu sürece e, parasız geçebilecek ülkeler niye aynı yerden geçmek için para ödesinler? Yani Karadeniz'den Marmara'ya geçmek için veya e, Ege'ye açılmak için niçin ayrıca para ödesinler? Yani bunların mantığını bulmak çok zor. Karadeniz'den Marmara'ya geçecek gemiler için veya tersi güvenlik koşulları iyileştirildi son yıllarda. Geçen gemilerin sayısı azaldı petrol boru hatlarının döşenmesinin sonucunda. Yani o kadar büyük bir tıkanıklık var ki boğazlarda, o nedenle gemiler mecburen kanaldan geçecekler. Demek de o kadar kolay değil bu devirde. Yani diyeceğim bu işleri sakin bir şekilde uzmanların da katılımıyla konuşmak lazım, değerlendirmek lazım. Siyasi ve stratejik boyutlarını bence mecliste görüşmek lazım. İktidarla muhalefetin bu gibi önemli milli meselelerde bir araya gelmesi lazım. Bu iç politika malzemesi yapılmayacak kadar ciddi bir konudur. Montrö nasıl Kıbrıs meselesi Hatay vaktiyle iç politika malzemesi yapılmadıysa bugün de bu gibi konular bence doğrudan doğruya ülke menfaatlerini ilgilendirdiği boyutuyla iktidarla muhalefet arasında, basının katılımıyla, sivil toplum örgütlerinin katılımıyla ve akademik çevrelerin katılımıyla görüşülmeli, tartışılmalı. Böyle bir e, çekişme konusu yapılmamalı. Benim kanaatim bu.
Evet, e, konu hakkında otuz bir Mart'ta sizin de imza koyduğunuz bir ortak açıklama yapıldı yüz yirmi altı emekli büyükelçi tarafından. Burada da Kanal İstanbul projesinin Montrö'yü tartışmaya açması endişenizi e, büyükelçiler olarak belirtmişsiniz. E, bunun üzerine tabii gelişmeler de e, çok hızlı ilerledi. Ama geçtiğimiz günlerde dikkat çeken farklı bir yorum vardı. Bahçeşehir Üniversitesi Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Emekli Tümamiral Cihat Yaycı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve Montrö'nün e, Kanal İstanbul taraf, Kanal İstanbul'un Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ne ilişkin bir sorun yaratmayacağını, e, eğer sorun yaratırsa, bir tartışma çıkarsa e, Boğazlara iç su rejimi uygulanabileceğini söyledi. E, bu görüşe nasıl e, yaklaşıyorsunuz?
Ama yani çeşitli görüşler tabii ileri sürülebilir. Bir kere biraz e, tuhaf gelişmeler oldu son günlerde. Onu da söyleyeyim size. Bu bahsettiğiniz otuz bir Mart tarihli Büyükelçiler açıklaması aslında geçen yıl yapıldı. Geçen yılın Ocak ayında yapıldı. Şimdi bunu kim yeniden tekrar piyasaya sürdü de tartışmaya açtı. Sanki böyle üst üste iki açıklama olmuş, biri büyükelçiler, biri e, amiraller açıklaması gibi bir hava yaratıldı. Alakası yok. Bizim şey açıklamamız geçen sene Ocak ayında yapıldı. O günün gene tartışılan konuları çerçevesinde e, büyükelçiler bir açıklık getirmek istediler görüşlerine, bir bilgi vermek istediler kamuoyuna. Demin anlattığım gibi Montreux'un önemi nedir filan. Şimdi farklı görüşler her zaman her konuda olabilir. Bunlar e, doğal demokratik koşullar içinde tartışılır. E, uzmanlar bir araya gelirler. E, hangi ihtimaller ortaya çıkabilir? Deminden beri konuştuğumuz boyutlarıyla. E, fakat bizim görüşümüz, yani bu Montrö e, Türkiye'nin kilit taşlarından biridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Lozan'la birlikte kilit taşlarından biridir. Bunu çekerseniz, bu kilit taşını kaldırırsanız bir duvarın yıkılması söz konusu olabilir. Ve bu da Türkiye'nin güvenlik çıkarlarına ve genel olarak siyasi çıkarlarına, ekonomik çıkarlarına ciddi zararlar verir diye düşünüyoruz. Efendim işte öyle olursa böyle de olur filan, herkes bir görüş savunabilir. Bunlar tartışılır kamuoyunda. Ama böyle <clears throat> başkalarının görüşünü yok farz etmek de bence isabetli olmaz. Yani uzmanların, diplomatların, bu konuda çalışmış insanların, bu konuda görev yapmış siyasetçilerin, tarihçilerin e, görüşlerini de dikkate almak lazım. Yayınlanmış kitaplar var. Bu kitaplardan bir tanesinin e, bir bölümünün en azından yazarlarından biri de benim. E, Bu Kanal İstanbul'un e, durumu tartışılırken dünyadaki kanallarla mukayese eden bir yazı yazdım ben oraya. Yani dünyadaki kanalların başına ne gelmiş? Yani böyle bir kanal açarsanız bir ülkenin topraklarının ortasından neler olabilir? Mesela Yunanistan'da böyle bir kanal var, Korint kanalı. Savaş sırasında düşman uçaklarının ilk bombaladıkları hedef bu kanal olmuş. Ve bütün o köprüler yıkılmış ve kanal geçilemez hale gelmiş yıllarca. Kiel kanalında aynı şey olmuş Almanya ile Danimarka arasındaki bölgede. İşte Mısır'da daha geçenlerde görüyorsunuz bir gemi karaya oturdu. Muazzam bir e, zarar çıktı ortaya. Panama kanalında çeşitli sorunlar oldu filan. Yani diyeceğim, şimdi bir kere bunları iyi araştırmak lazım. Serin kanlılıkla düşünmek lazım. Ve Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda bir yaklaşım benimsemek lazım. Ama biz karar veririz, biz nasıl da uygun görürsek öyle olur diyorlarsa o zaman yapacak bir şey yok. Ama bu gibi milli meseleler, hele ulusal güvenliği ilgilendiren meseleler mutlaka bence mecliste bütün boyutlarıyla tartışılmalıdır.
Bu söz ettiğiniz kitap neydi Onur Bey?
Çılgın Proje kitabın adı.
Çılgın Proje.
Kaynak yayınlarından çıktı.
E, siz çıkarlar demişken tabii bir de uluslararası çıkarlar, farklı devletlerin çıkarları meselesi var. E, bu Kanal İstanbul ve tabii Montrö projesiyle ilgili olarak en çok dillendirilen e, argüman diyelim. E, bu Montrö'den e, farazi çıkışın e, A B D ve NATO'ya yarayacağı tezi. Bunun yanı sıra e, Çin içinde e, Karadeniz'in e, tekrar e, silahlanmasının diyelim avantajlı olabileceği gibi fikirler var. Ve en son olarak e, Sayın Büyükelçim sizin de dediğiniz gibi e, Ukrayna'da, Doğu Ukrayna'da şu anda e, hızla yükselen bir e, gerilim, bir çatışma sahası mevcut. E, siz bu jeopolitik tartışmalarla e, Kanal İstanbul, Montrö tartışmalarını nereye oturtuyorsunuz? E, direkt Rusya'daki şu anda yaşanan gelişmelerle ilgisi var mı bunu soracağım.
Yani
Ve sizce e, en e, çıkar sahibi olacak devlet, e, örgüt hangisi olur?
yani şöyle, e, Türkiye'nin çıkarı bana soracak olursanız bu konunun tartışmaya açılmasından kaçınmaktır. Tabii sözleşmenin hükümlerine göre bir devlet kalkıp da mesela Amerika Montreux'e taraf değil. Amerika bu açıdan bir girişimde bulunamaz. Başka bir devlet kalkıp da efendim bunun şu maddesi değiştirilsin diye bir öneride bulunursa tabii bunun bir süreci var. Belli bir süre önce bu müracaat yapması lazım. Ondan sonra işte bu gene sözleşmenin hükümlerine göre tartışılır. Bütün ülkelerin onayını almak lazım. Yani aslında kolay bir süreç değil. Ama benim görüşüme göre bugünkü dünya koşullarında Montreux'u değiştirelim dedikten sonra ortaya çıkabilecek tabloların hiçbiri bana Türkiye'nin menfaatlerine bugünkünden daha çok hizmet edecek bir tablo gibi gözükmüyor. Zaten bugünkü hükümetin de far, farklı düşündüğünü zannetmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi. Yani bizim Montreux'den çekilme niyetimiz yok. İşte daha iyi bir çözüm çıkarsa bakarız filan diye. Daha iyi bir çözüm de benim gördüğüm kadarıyla ufukta gözükmüyor. Yani bunlar biraz nazari tartışma. Ama şu var. Şimdi böyle konular olduğu zaman görüyoruz ki büyük devletler daima önce bu konuları tartışmaya açmak isterler. Çeşitli sivil toplum örgütlerinin yazdıkları raporlar, gazetelerde makaleler, televizyon konuşmaları, zaman içinde bazı siyasetçilerin demeçleri, kongreden çıkarılacak tasarılar falan. Böylelikle mevcut durum sanki ciddi bir uluslararası e, sorun yaratıyormuş gibi, sıkıntı yaratıyormuş gibi e, bunun değiştirilmesi tezini ön plana çıkartmaya çalıştılar. Şimdi Türkiye'de hiç gereksiz yere böyle tartışmaları açmak aslında bu gibi uluslararası e, hevesleri de teşvik edebilir. Mesela şimdi baktık üç gündür Türkiye'de hiç gereksiz bir tartışma oluyor. Bir gazeteci bir soru sormuş, efendim İstanbul Sözleşmesi'ne vesile ederek Efendim işte Montrö'den de çekilme, çekilir misiniz filan. Şimdi bu gündemde yok. Türkiye'nin gündeminde yok. Dünyanın gündeminde yok. Nereden çıkarıyorsunuz? Meclis Başkanı da demiş ki işte yetkimiz var ama düşünmüyoruz filan. Yani kendi benim ağzımdan Montrö lafı çıkmadı diyor. Ama sanki o söylemiş gibi Montrö'den çekilebiliriz demiş gibi bir hava yaratıldı. İşte ona karşı başkaları e, demeç verdiler filan. Neticede ne oldu? Rus Büyükelçisi, Ankara'da Rusya Büyükelçiliği bir açıklama yapıyor Montrö ile ilgili. Arkadan Paris'te Fransız hükümeti bir açıklama yapıyor Montrö ile ilgili. Yani uluslararası bir mesele haline getiriyoruz kendi elimizle. Yani bunun adı diplomaside kendi ayağına ateş etmektir. Kendi ayağımıza ateş ediyoruz. Biz hiç olmayan bir sorunu varmış gibi gündeme getiriyoruz. Yani Türkiye'nin içinde peki o zaman geçen sene Büyükelçiler tartı açıklaması neden kaynaklandı? Çünkü Türkiye içinde bazı e, kavram kargaşasına yol açabilecek gelişmeler oldu. Neyin ne olduğunu tam bilmeyen insanlar biraz kamuoyunda, basında filan bir şeyler söylemeye kalktılar. Biz de o zaman Montrö nedir, önemi nedir, niçin muhafaza edilmelidir filan anlamına gelen bir açıklama yaptı. Bundan ibaret. Şimdi bu nereden çıktı bugünkü son gelişmeler? Bakın şimdi her gün bir şey çıkıyor. Bu sabah tam izleyemedim ama zannediyorum ki televizyonlarda bazıları bazı yeni şeyler söylemişler, unsurlar söylemişler. Her neyse. Yani bence bu gibi konuları tartışmaya açmak bizim açımızdan mantıklı değildir, gerekli de değildir ve Türkiye'nin çıkarlarına da uygun değildir.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, tabii konunun çok farklı boyutları var değindiğimiz gibi burada.
Rica ederim.
Rusya-Ukrayna krizinde güvenlik boyutu var, Karadeniz'in güvenliği boyutu var, Kanal İstanbul boyutu var. Bir de son zamanlarda çok ısınan bu iç politika boyutu var. Ee, rasyonel bir şekilde bu meseleyi hem tarihsel yönüyle hem de güncel koşullarla değerlendirmeye çalıştık. Onur Öymen bizi kırmadı, davetimizi kabul etti. Kendisine teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum.